Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur oynayacağız. Videomuza geçelim. Evet, açılıyor Roblox şu an. Evet gençler, videomuza devam ediyoruz. Zaten oyununa girdi. <clears throat> Evet, videomuza geçelim. Dediğim gibi parkur oynuyoruz. Ne parkur olduğunu ben size şeye yazarım. Neydi o? Açıklama kısmına yaz. Zaten şey yazacağım videonun başlığına. Evet gençler, bu parkura girmeyi şey yaptım. Bu parkura gireceğim işte gençler. <laughs> Siz öyle bilin. Evet, başladık. Ses gelen gelene, giden gidene. Şuradan şapka bir şey yaramıyor ki. Hops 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 hops. Daha ilk seviyeden düşmek istemiyorum. <clears throat> Allah, çok zor. Aman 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 hocam. Yeah. Burası kolay gözüküyor. İnşallah. Düşüyordum az kalsın. Burası kolay. Havadayım lan. Neyse. Zormuş. Yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Düşeceğim. Düşmeyeceğim. Düşeceğim mi, düşmeyeceğim mi? Düşmeyeceğim. Aldım lan checkpoint'i. İlk düşüşümüz veya ölüşümüz nerede olacak acaba? Burada ölemem. Daha çok gencim. <coughs> Şom ağzıma. İlk düşüşümüzü yaşadık. Burası zaten zor. Ben zorlanıyorum. Ben parkur oynamayı beceremiyorum. Bana beceriksizsin de diyemezsiniz. Dersiniz aslında, ben niye öyle dedim ki? Gençler, yakında mikrofon alacağım. Zor oluyor böyle. 2 saat telefonun arkasına konuşmaya çalışıyorum, mikrofon kısmına. Sesimin geldiği yere.
Bakın size bir ses gelecek şimdi. Gördünüz mü? <clears throat> Neyse devam edelim. Çok zor ya. Bunları kim yapıyor da biz geçiyoruz. Bu kolaya benziyor inşallah. Bam bam bam. Geçiyor. Evet geçiyoruz. Geçemiyoruz. İyi, bu adam gibi en azından en başa düşmedim. Kardeş ne haber? Oğlum <clears throat> bu kadar zor bir şeyi nasıl yapamıyoruz? Yuh! Böyle bir adaletsizlik görmedim. Video 4 dakika oldu bile ya. Bu ne kadar hızlı geçiyor. Evet. Yaşasın oley. Yaşasın oraya atlarım. Atlayamam mı? Hasasın. Zeki baş... Neyse ben. Oley. Bence gözümü kapattım bu. Tüh, değilmiş. Bunun taktiği var gençler. Bilenler bilir. Şöyle o sarı değil. Bu. Ha, şansa bak bu. Çok zorlanıyorum gençler. Şu an zorlanıyorum. Demiştim. Ben size demiştim. Zorlanıyorum. Gençler 10 abone olunca size bir duyurum olacak. Duyuruyu görürsünüz. 10 abone olmam lazım. Ah! Ah! Tamamdır tamamdır. Geçtim geçtim. Geçtim.
Biz yolumuza bakalım. Ne diyeyim yani. Spawn point'e değdim mi? Hadi öyle yapmaya deneyeceğim. Spawn point'e değmeye deneyeceğim gençler. Bunları geçeceğim. Şaka yaptım. Aa! Dur, maske yüzümü göstermeyeceğim. 15 abone olunca göstereceğim onu. Bak şimdi bak bak bak. Ölemedim. Tekrardan deniyoruz. <laughs> Ölmedim lan. Bir dakika oğlum. Aa, ölmüyorum. Ölümsüzlüğü buldum. Ne fena parkur yapıyorum ya. Kimse karşıma çıkar. Lan yüzümü gördünüz olmaz. Saymıyorum, bana ne bana ne. Alın görün alın. Değiştireceğim ki ona 15 abonede görürsünüz. Yeter artık. Geçeyim ya. <laughs> Abim o el niye öyle durdu? Allah rızası için. Yavaş yavaş geçeceğim artık. Çünkü olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Şu an telefon dibine geldim. Yaşasın be, geçtim. Oley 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 oley. Oley. Düştüm. Tam da zoom yaparken kendimi öldüm. Oo, diğer dünyadayım galiba. Heh. En azından diğerleri kadar <clears throat> zor değildi. Ay, son saniye atladım ha. Ege'den sonrasını sallamış bence. O ne oğlum öyle? <clears throat> O ne oğlum öyle ya? Of. Ege, Ugu. Tuvalete git kardeşim. Burada yapma. Kardeşim tuvalete gidin ya. Geçtim, yaşasın. Bu ne ya? Buraya tek atar mıyım ha acaba? Atamam. Bence de atamam. Yüzümü görebilirsiniz ya. Zaten değiştireceğim. 15 abonede göstereceğim. Yanlış yere gidiyordum bak. Şuradan şöyle atla. O şöyle atla. Oo, çok kolaymış. Tek atabilirdim istesem.
Bu ne biçim düşüş oğlum? Hayır. Biraz daha ilerleyeyim, videoyu bitireceğim. Yeter artık, öyle sürekli zıplamayacağım. Yeter. Bu arada gençler size hunharca ekrana vurma sesim gelebilir. Ben ufacık bakın çok yavaş dokunacağım. Ses size hunharca gidiyormuş. Öyle. Ben buraya geçip geliyorum. Evet gençler, geçtim sonunda. Of. Hadi devam edelim. Allah Allah, arkadan merdivenler siliniyor oğlum. Biz ölmeye mi geldik, obby yapmaya mı geldik belli değil. Oh, zıplama zıplama. Yanlışlıkla zıplama diyorum, ekrana basıyorum. Geçmeyeceğim lan. Şaka şaka. Şaka yaptım. Bakın bakın ne yapacağım şimdi. Ama o kadar yolu gene gelemem. 360. Ya ben buraya geçerim abi. Buraya tek atarım hatta. Ben tek atarım demiştim. Bu ne biçim obby lan? Evet. Muah, çok güzelmiş. Öptüm anladım. Allah düşüyordum. Düşüyordum. Allah'ım düştüm bir de. En azından ölmedim. Kardeşim Allah. Oğlum çok zor lan. Aa, ben nereye düştüm ya? İyi ölmedim. <laughs> Buradan sonra da böyle yaşayacağım. Şimdi ne yapacağım? 360. 1080 oldu. <clears throat> Tamamdır. Yukarıdan bakarak geçersek. Çok güzel, çok güzel. Devam edelim. Oy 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 oy, neler yapıyorsun sen çılgın çocuk Enes bu. Ne yapıyorsun sen? Aha, ne oldu? Ben nereye düşüyorum? Buradan oraya atlarım. Niye oraya gideyim ki? Hayır, niye öyle yapıyorsunuz? İnsan oraya görünmez bir şeyler koyar. Sanki Minecraft oynuyorum. İnsan oraya bariyer koyar <laughs> falan. <clears throat> Ben burada düz yürüyünce de geçiliyormuş. Al işte. Şimdi geldik neresi doğru. Şuraya bakalım bir de. Şöyle. Anlaşılmıyor bence bu. Yaşasın. Puh.
Niye? Niye yani, niye? O zaman dümdüz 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 dümdüz, bu da budur. Bu da bu. Aa, belki diğerini deneyecektim. Tabii ki de onu deneyecektim. <clears throat> Ezberledim bu hoppala o yes bumba. Orada düşsem ne gülerdim onu. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Allah rızası için. İnventörde de bir şey yok. Elime pizza makinesi alıyorum, gelmiyor. Bu ne biçim çok güzel bir oyun. Vay, sanki yanında bomba patlattılar. Ho. <clears throat> Abi bu heykeller ne? Oyunun yapımcısı mı? Şöyle yukarıdan baka baka geçersek. Oh. Geçmiyor falan. Durdurup geliyorum. Pardon, o geçip geliyorum olacaktı. 2 saattir denedim, olmadı. Yes, durdurduğun için sal elimi alsaydım bari. Evet, geçiyor. Ölecektim az kalsın, düz gidiyordum. Hops hops. Gaza gelmeye. Sakin ol, sakin ol. Hop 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 hop. Ne yapıyorum, hop hop. Öleceğim yo. Ulla sen ne yapıyorsun Hikmet? Gözlerin de maviş maviş. Ah! Yeter artık, geçemiyorum. Gençler, geçip geliyorum. Evet gençlercim. Gençlercim ne? Evet arkadaşlar, geçtim. Şu üçgenli bir dahaki bölüm. Say ananı. Tövbe estağfurullah. Videoyu durdurma. Kabul edeyim hadi. Hadi kabul edeyim. Ettim. Hadi az kaldı. Hadi. Hadi son yerde düşersem. Heh. Hiçbir şey yapmayacaktım ki.
Evet. Hangisine basacağız? Siyahlara basmayacağız. Onu şimdi öğrendim. İlerleyemiyoruz. O niye o? <laughs> Düştüm mü ben? Bir dakika, o blok boş mu? Yoksa arçelik mi? <laughs> Ne kadar? Evet, boşmuş. Belki arçeliktir. Demek ki bunları artıyor. Şimdi öğrendim. Evet, bu bölümü de geçince videoyu bitirmek istiyorum. Hadi burayı da bitirelim ya. Doymuyorum parkur yapmaya. Buraya da geçelim. Buraya da tırmanalım. Videoyu bitirebiliriz artık. Yavaş yavaş. Ya son bir kez. Son. Son şansım olsun bu. Bitirelim artık. Evet gençler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Like atın.